Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çarpışan araba oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle. Nerede oynayalım? Bence kentte oynayalım. Sadece burada oynayacağım arkadaşlar. Siz görün diye şimdi test amaçlı. Gel lan buraya. Bak böyle insanlara çarpışıyoruz. Ve burada da camlar var tabi. Altta cam var. Aha kaydım. Aha. Allah canınızı almıyor. Ne güzel kayıyor lan. Şöyle. Gidelim. Güm Allah belanı. Oha tamponu çıktı. Şöyle şunu alalım. Bak, doluyor. Aha buraya gel lan. Gel lan buraya Mercedes. Aa, aa. Bak beni sıkıştırdı manyaklar. Buraya gel lan Mollo. Mercedes. Dur arkadan vurayım onu. Çat. Aha. Tamam. Allah belamı verdi. Lan benim tekerleğim gözükmüyor lan. Lan hem bomba varmış hem de cam varmış. Ben anlamadım. Bir aha gel buraya. Şu adamı öldürmek istiyorum ben ya. Ölmüyor. Lan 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 adam. Adam nerede lan? O da buradaymış. Gel. Lan buraya zaten. Oğlum bak. Ha, gel buraya gel. Aha. Aha. Aha patladı. Aha da patladı. Ha ben de ters döndüm ha. Aha. Ve yine kaydım. Ve buradaki arabaların parçaları burada. Ya aman niye hiç kimse dokunmuyor ya. Oyunun amacı çarpışan araba olmak kardeşim. Niye çarpmıyorum lan? Aha. Dur la dur. Burada bir tane Porsche varmış. Ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun? Allah Allah.
Ve bakalım kaç para kazandım. Arkadaşlar. Oo, çok iyi. Çok iyi. Şimdi tekrardan oynuyorum arkadaşlar. Böylece yine görün diye. Göremediyseniz bir daha yapıyorum. Oğlum siz niye anca pembesiniz? Siz puding misiniz? Çilekli puding misiniz? Bu arada ben çilekli puding sevmiyorum. Ya, yürü git ya. Hani ya şu arabayı getirmeyin. Bu araba zaten patlıyor. Şu yeşil arabayı bu oyunda görürseniz ona bulaşın. O araba çünkü dayanıksız. O araba hemen patlıyor. Buraya gel lan. Ya niye kimse vurmuyor? E yine aynı kişiler. Baksanıza. Şu Ford Mustang'e vurdu. Oğlum ben patlayacağım. Aha patladım. Allah belanı. Gördünüz mü hareketi? Altından geçti. Aha. Adam ölüyor ha. Aha, adam ölüyor. Allah, adam ölüyor. Kaputumu da çıkardı. Kapımı <laughs> pardon, kaput ne alaka? Aa. Oğlum onu niye patlatıyorsun da beni pat? Oğlum onu ben patlatacaktım. Mal. Onu ben patlatacaktım oğlum. Onu ben patlatacaktım. Selamun aleyküm. Al patlarsın. Al patladı adam. Oha, adam hala dolaşıyor. Arkada vurdum. Mora vur. Pembeye vur, pembeye. Aha. Mükemmel bir vuruş. Gördüğünüz gibi kaç kere patlattım. Bana da bir şey olmuyor arkadaşlar. Aha. Neyse arkadaşlar, ben burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri bu şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.